Bir kadına ayrılmak böyle mi yakışırdı? Bir kader pençesi bu. En içten dileklerim senin içindi. Peki senin için kimindi?
Bir kadına ayrılık böyle mi yakışır? İşte kadın ayrıldığı zaman, yani terk edildin, ayrıldın, otur oturduğun yerde. Fazla iş karıştırma. Hani o kişiyi düşünüyorsan onu düşün. Düşün düşün bokunu çıkar, o ayrı. Ama eğer vardır her şeyde bir hayır. Beni isteyen zaten dururdu. Ufacık bir yamuğuma bakıp da dıttırılıp gitmezdi falan diye düşüncelere dalıyorsan da önüne bakacaksın. Başka yapacak çaren yok. İşin yok yani. Oturup da işin yani işin yok mu? İşin yok mu yani? Oturup da karalar bağlayacaksın değil mi? Bir de şöyle düşün. Karşıdaki için hayat akıyor. Zaten seni istese, seninle muhabbet etmek, gezmek, tozmak, seninle bir şeyler paylaşmak istese zaten o aradaki pürüzü görmez. Çünkü insan sessizliğiyle cezalandırmamalı. Sessizlik korkakların, kaçanların işi. İletişimde kal, konuş, herkes birbirine derdini anlatsın, sıkıntısını anlatsın, ne istediğini beyan etsin, öyle değil mi? Bir de şöyle düşünün şimdi, aslında sen de gönlü olduğunu da hissediyorsun ama çekmiş gitmiş. İletişimde kalmıyor. Sen de bu konuyu düşünüp duruyorsun. Sana yazık. Geçirdiğin zamana yazık. Kendine gelip toparlan ve hayat o kadar çok hani kısa ki, zaman o kadar çok değerli ki kendine yatırım yap. Kendin için bir şeyler yap. Sıcak suyunu iç gene, yürüyüşünü yap, kitabını oku. Ha, hiç değer verme demiyorum. Tabii ara sıra özellikle de insan beraberken falan dinlediği şarkılarda olabiliyor ya da bazı şarkıların sözleri hatırlatabiliyor. Ben seviyorum şarkı dinlemeyi. Öyle zamanlarda aklına gelecek. Daha sonra hemen normale döneceksin. Başka bu durumdan çıkamazsın. Takılıp kalmamak gerekiyor. Böyle gözünü her zaman yola dikme böyle. Hı? Hı? O aynı çileyi çekiyorsa zaten o da kendini belli ederdi. Demek ki bitmiş.
Yani bir kadına ayrılık böyle mi yakışır? Kendi içine dönmek, kendi özüne dönmek çok önemli. Takılıp kalmayacaksın. Nasıl takılıp kalmayacaksın? Ben şimdi böyle arkadaşlar, her günümüz aynı olmayabiliyor. Bazen bazı günler çok mutlu oluyoruz. Bazı günlerde hüzünlü oluyoruz. Ama zaman akışındayken bizim farklı algılarla şöyle bir durum var. Hani böyle hepimizin hayatında takılması gereken kötü zamanlar. Bazen düşünüyorum, hani atalarımızdan bazı sözler çıkmış ya, acaba bu sözleri neye istinaden söylediler? Mesela bir tane söz var. Üç aşağı, beş yukarı. Üç aşağı, şimdi yedidesin. Üç aşağı, dört, beş yukarı, on iki. Üç aşağı, beş yukarı. yedideydin zaten, ne oldu? yedi ortada olmuş oldu. Üç aşağı, dört, beş yukarı. dörtten beş yukarı olunca da dokuz oldu. Hmm, o zaman tamam. üç aşağı beş yukarı deyince üç aşağı beş yukarı bütün insanoğlu aynı şeyleri yaşıyoruz. Özellikle de biz kadınlar ne yapıyoruz? Aynı şeyleri hemen hemen yaşıyoruz. Birileri hoşumuza gidiyor. Birileri taktikli geliyor. Birileri işte geliyor böyle senin hayatını darmaduman ediyor. Onda bazen senin kendi hatalarında olmuş oluyor tabii. Ne yapıyorsun? İlk günden yelkenleri suya indiriyorsun. Sonra bir de her şeyi, her şeyi, her şeyi dıngır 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 gizem yok anlatıyorsun. O da koptur koptur kaçtı gitti diyelim. Gitti gitti gitti. Neyse şimdi sen gitti diye şu hayatı kendine zehir etmeyeceksin. Giden gitti. Ama sonunda senin önünde yaşaman gereken bir hayat var. Ve sen enerjini, enerjini vah neden böyle oldu diye, yani çünkü zaten kaderi ben yazmıyorum. Vah neden böyle oldu diye oturup karalar bağlamaman gerekiyor. Bağlamıyoruz zaten, değil mi? Şimdi oturup karaları bağladın. Şöyle bir çözüm buldum ben kendime. Dedim ki iki üç gün, kaç gün sürüyorsa işte oturacağım, karaları bağlayacağım. Bağla karaları, bağla karaları. Yani hani böyle onu bulduğunda onun bokunu çıkarttığın gibi, affedersiniz. Ayrıldığında da yine düşüne taşına vahlar karalar bağlaya bağlaya yine bir bokunu çıkartma yapacaksın. Ne kadar yapabilirsin en fazla? Serhat Yabancı'dan dinlemiştim. Bir olayı kafaya taktığınızda diyordu. Düşünün, sürekli düşünün. Ne kadar düşünün? İşte bir on dakika, on beş dakika, yarım saat düşün, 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 düşünün. Ondan sonra güzelce hani onun bokunu çıkartın. Sonra aklınız başına gelir ve dersiniz ki ya benim başka yapacak işim gücüm yok mu?
Ben niye umrunda bile olmadığım bir insanı ya da bir olayı düşünüp durayım ki? Öyle değil mi? Ben de o evredeyim şu anda. Mesela sadece ikili ilişkilerde değil, iş yerinde patronunuz size kızdı. Bir şey söyledi. Ve siz eve geldiniz. Eve gelirken yolda da onu düşündünüz. İşte evde de düşünüyorsunuz ama bir türlü önünüzdeki hayata konsantre olamıyorsunuz. Habire düşünüyorsunuz. Ama size o lafı söyleyen evine gitti, çocuklarıyla ilgileniyor, mis gibi yaşıyor. Sen takıldığın yerde kalmışsın. Olmaz, öyle yapmamak lazım. İşte bu sevda olaylarında da kendinizi toparlamaya çalışmanız gerekiyor. Yani birkaç gün düşüneceksiniz. Düşünmek isteyen, tabii o kişi değiyorsa düşünüdür o da. Yani büyük ihtimal düşündüğünüze göre değiyor. İçinizde bir şeyler kalmış. Ama daha sonra gözünü dikip de, bu arada patatesleri doğruyorum küp küp, kendime yemek yapıyorum. Çünkü dedim ki sen kendine bak, önünde bir hayat akıyor. Yemenden içmenden niye kesileceksin? Zaten kesilsem bu bıdıklar olmaz maşallah. Maşallah.
Maşallah. Kırk bin kere söyledim ah, barikat kurdum can.
Hayatın farkına vardım. Farkına varalım. Herkes de varsın. Ve sen o hayata yetiş. Seni bütün her şeyine rağmen, günahıyla, sevabıyla, her şeyinle sevmedim mi? Senin ilk başta her şeyinle senin peşinden gelmek isteyen zaten gelir. Kaçan da mutlaka kendiyle ilgili korkular var diyor uzmanlar. Yani o kaçan kişi seni istese zaten buralarda Serengeti'nde olur. O yüzden takılıp kalmamak lazım. Kitabını oku yine. Sporuna git yine. Yemeğini yap, pişir yine. Domateslerini soy yine. Bir de soyup koymuşum. Oho, bul, buldumcuk oldum şu anda, buldumcuk. İşte zaten buldumcuk olduğum bir şeye ben böyle aşırı ilgi gösteririm ya da kendimin hoşuna giden işte bir egzantrik durumlar varsa. Yoksa ne işim olur ya? Hayat devam ediyor. Ben önüme bakacağım. Ama takılıp kaldığım, hani böyle içime sinmeyen bir şey asla ve asla yanımda olmuyor. İçime sinen bir şey denk geldiğinde de vay o döneceğiydi diye ben burada böyle beklersem aha da şuraya yazıyor. Kulaklık düşüyordu. Sen
Ben böyle her gece süzülürüm penceremden gökyüzüne.
her gece uzanırsın penceremden gökyüzüne. La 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 la.